Arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkamdaki arkadaşlar Beşiktaş'ın stadyumunu, Vodafone Park stadını ben yaptım arkadaşlar. Stat arkadaşlar, Beşiktaş'ın stadını arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size stadın içini göstereceğim, dışını göstereceğim, soyunma odalarını göstereceğim. Siz arkadaşlar yorumlara yazarsınız stat nasıl olmuş. Arkadaşlar dışından üstünden göstereceğim bütün yerlerinden. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açalım. Oyun videoları gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Hadi başlayalım arkadaşlar. Size stadın içini dışını göstereyim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar stadın bak stadın arkadaşlar bak dışı böyle. Beşiktaş'ın stadın arkadaşlar dışı arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar içine gireyim. Arkadaşlar. Böyle arkadaşlar gidiyoruz. Beşiktaş bak. Beşiktaş bak yazısı gözüküyor. Burası arkadaşlar Beşiktaş'ın stadın içi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar stadın, stadın arkadaşlar içi bak böyle. Böyle arkadaşlar yorumları yorumlar arkadaşlar yazın bakın. Stat arkadaşlar nasıl olmuş. Bak futbolcuların bak oturduğu bak oturduğu yerlerde yerleri de yaptım. Öteki tarafını da yaptım. Burası da arkadaşlar, burası da arkadaşlar böyle bak soyunma oda, soyunma odaları böyle. Böyle arkadaşlar bak soyunma odaları. Tuvaletlerinde ya bak hepsini yaptım arkadaşlar. Burası da arkadaşlar bak soyunma odaları. Böyle arkadaşlar. Burada arkadaşlar bak burada arkadaşlar buraya da arkadaşlar sizin için sizler için yazılar yazdım. Bak bunlar için. Bak deplasman başka takımın deplasman tribününü de yaptım karşıya. Böyle arkadaşlar stat. Bak üstünün yukarı tepelerinde de göstereyim size. Bak üstte de arkadaşlar böyle yer. Böyle arkadaşlar. Yukarıdan arkadaşlar bak böyle gözüküyor. Stadın üstü arkadaşlar. Şimdi girelim arkadaşlar stadın içine.
Bunları yaparsanız stat videolar arkadaşlar gelecek. Böyle de arkadaşlar stat, statın arkadaşlar içi dışı soyunma odalarını gösterdim. Kanala abone like atmayı unutmayalım. Bildirim zilini açalım. Yorumlara yazalım. Beşiktaş stat, stadı nasıl olmuş? Ben de arkadaşlar Trabzonsporluyum. Beşiktaş'ın stadını yaptım. Başka arkadaşlar hangi stadı, statı yapayım? Yorumlara yazın. Yorumlarda konuşuyoruz. Bay bay. Stat böyle, böyle de arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmuşsan kalbim seninle. Beşiktaş taraftarlarını da bekliyorum YouTube kanalımıza.